Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün Shadow Fight isimli bir seri yapacağım. Bu seride arkadaşlar Spam Atak serisi gibi olmayacak. Zaten Spam Atak'ta oynamıyorum. O yüzden sildim. Ama hesabım kayıtta duruyor. Sesim tutkun olabilir. Hastalandım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Burada arkadaşlar ben tabi video dışı yükseltmeni yapacağım. Para kasacağım ama sadece hayatta kalma oynayacağım. Turnuvaları, Line Dixon korumalarını falan sözlerle birlikte yeneceğiz. Ben de arkadaşlar hilesini yüklemiştim kaç yıl önce. Sonradan şey oldu. Hoşuma gitmedim böyle. O yüzden hilesini yüklemeye karar verdim. Kenji'yle dövüşeceğiz. Ben arkadaşlar oyunu bildiğim için öbür oyuna yeni başlayınca oynamayacağım. Tekrar falan biliyorum. Bir dakika. Güzel. Güzel. Hard yaptık bu arada. Evet, güzel. Critical. Critical mı ne diyor bilmiyorum. Bak abi. Sakin ol. İşte bu. Geldim arkadaşlar. Evet, 75 kuruş verdi. Ya normal yazıyor. Linex'in iç koruması işini elimizle yenebiliriz. Başlayalım. Sakin ol. Oğlum bir dur. Lan silahlarını Allah senin belanı versin. Sakin işler yapalım.
O çok güzel. Kafasına kafasına vuruyoruz böyle. Alalım. Silahını atarsanız biz de yumruğumu kullanırız. Şöyle artist yapma bize. Arkadaşlar. Başlıyor. Benim tutunmam bile izin vermiyor. Öldü. Bir dakika yemek bu arada. Sukası bildiğin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En azından şimdi yaptığın savaş eğlenceliydi. Görüşürüz. Alex çok artistlik yapıyor. Tabii ki de onu yeneceğiz. Merhaba, ismim May. Diğerleri niye saklar söz vereyim? Çalışabilir miyim? Tabii ki. Söz veriyorum, savaşta içeride ve sana her türlü problemi çözümü yardım edeceğim. Ve sana tavsiye turnuvalarda para kazanabilirsin. Akşam olarak ben rakip ve ödülün artar. Benim burada en hoşuma giden silah bu. Çok pahalıya satılıyor. Bu silah almanız için arkadaşlar illaki oyuna para yatırmalısınız. Sonra yani herhangi bir rakibe yenmemiz imkansız. Ama ben anladık ya hala 6 yazıyor. Maymun. Uf, çok fena vuruştu. Yaklaşmayın. Vallahi ya. Biraz canı var. Harbiden de maymun gibi hareketler yapıyor.
Bunu biliyorum zaten. Ben bir şeyler alayım. Kaptan oldu arkadaşlar. Torun. Yani. 10 dakika oldu mu ya? 10 dakika oldu. Alalım bunu ya. Asla yapalım. Lan. Tamam, çok az kaldı. Öl artık ya. Öl. Sabahtan beri uğraştırdı diyor. Şuna bak. Biraz canımız kaldı. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ah, çok şükür be. Great. Great. Ah, altın kazandık artık. Combo üst tabi.
Ya ben bunun hilesini indirdim de sevmemden de değil arkadaşlar. Para arkadaşlar 1 milyon bakın 3 milyon 600 milyon kaç kazanıyordum dövüşlerde. Silahlarda yükseltmesi falan da yükseltmek için falan da böyle o kadar istiyordu. O yüzden ben de sildim. Happy Mod'dan indirmiştim. Neden ya? Anlamıyorum ben. Iron. Ama aşağı gelmiyor. Ya sakın benimle sürekli reklam oluyordu, sinir oldum ya. Ya uğraştırma bizi. Allah Allah. Bir vuruştu canavar bizi uğraştırsın 5 saat ya. Al. Allah Allah. Allah. Oynayalım be. Bunlar arkadaşlar burada bazen çok güzel kılıçlar verebiliyor. Sonra ne verecek? Oğlum bu ne? Hafif mihver vermiş başlık olarak.
Var şundan da vereyim. Şundan vereyim. Efsane vuruşu var. Yaratıcı bakın arkadaşlar, o efsane vuruşu. Fena can yapıyor. Gel artık. Gel. Bak bak. Tam nasıl gidiyor? Evet, bu isim bak. Adama bak ya. Durmuyor bir türlü. Siz abi şunun kılıcına bak, benimkine bak. Haksızlık var burada. Bir dövüş kaybettik. Bölge kazandık. Garip. Yapabilir miyiz arkadaşlar? Hayır. Geçme attı bana. Allah Allah, bir dur ya. Eyvah. İyi öldürdük arkadaşlar. Hiç bölmedim. Güzel. Enerjimiz de bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.